Lüks ve konforla ilgili tüm hayallerinizin gerçeğe dönüştüğü mekanın adı nedir? Her şeye sahip bir şehir. Yüksek kazanç getiren gayrimenkuller. Business için en iyi koşullar. Vergi yok. İstikrarlı para birimi. 205.000 dolardan başlayan yatırımlarla tüm aile için kolayca oturma izni. Elbette burası business'in, turizmin ve lüksün başkenti Dubai. Sınırsız olanaklara sahip bir şehir. Neden bütün dünya Dubai'ye yatırım yapıyor öğrenmek ister misiniz? Ben Tatiana Kaya, Hub Property Investment'tan ve Dubai'nin en iyi şirketlerinden olan DAMAC ile birlikte sizi özel etkinliğe davet ediyoruz. 10-11 Ağustos tarihlerinde İstanbul'da The Ritz-Carlton Otel'de yeni projeler ve ön satışlar hakkında her şeyi öğrenecek ve doğrudan DAMAC'tan özel bonuslar alacaksınız. Katılım için ve emlak dünyasının en sıcak teklifleri hakkında daha fazla bilgi almak için hemen arayın. İstanbul'da görüşmek üzere.